Hoş geldiniz. Öncelikle davetimizi kabul edip geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gazi şehrimizin mücadele ile dolu bir tarihi var. Şimdi Covid sürecindeki mücadelesini, tedbirlerini ve Gaziantep'in birçok anlamda olduğu gibi bu konuda da öncülük ettiğini biliyoruz. Neler yapıyor Gaziantep'in şu anki durumu nedir? En az risk bölgesi olduğunu biliyoruz. Bu konularda sizden bilgi alalım istedik.
Ben çok teşekkür ediyorum. Tabii küresel bir sorunla karşı karşıyayız. Ulusal bir mücadele var. Burada en önemli aktörler yerel şehirlere düşüyor. Çünkü Cumhurbaşkanımızın genelgeleri, İçişleri, Çevre Bakanlığımızın, Bilim Kurulumuzun genelgelerinin hem toplumsal bilinci yükseltme hem denetim boyutunda en büyük iş belediyelere düşüyor. Biz belediyeler olarak bu süreç başlar başlamaz hem yapmamız gereken işleri yaptık.
Evet.
En büyük şey temizlik. Burada şehrin temizliği çok önemliydi. Çok güçlü bir dezenfekte sistemi kurduk. Özel alan, genel alan demeden eczaneler, kuaförler başta olmak üzere hepsine dezenfekte ettik. Arkasından toplu taşıma çok önemliydi. Sosyal mesafeleri ayıracak şekilde taksiler, işçi servisleri, halk otobüsleri olmak üzere onların dezenfekte işlemlerini çok iyi bir şekilde yaptık, denetledik ve takip ettik. Üçüncü başlığımız sosyal yardımlardı. Sosyal yardımlarda da valimizle koordineli bir şekilde hem sosyal yardım sisteminde olanlar hem de bu dönemsel olarak işte kapanan restoranların, kafelerin, günlük çalışan kalfaları, hem kuaförlerin, günlük çalışan işçilerinin çalışmadıklarından dolayı, mağduriyetlerinden dolayı o risk grubunu özel olarak çalıştık. Onlarla oda başkanlarıyla, kuaförler oda başkanı, burada kahveciler oda başkanıyla bu gruptaki bütün networkleri aldık. Çok hızlı bir şekilde mükerrerliği önleyecek şekilde onlara gıda paketlerini hazırladık, hijyen paketlerini hazırladık ve dağıtıma devam ediyoruz. Dördüncü başlığımız evde hayat var. Çünkü insanlar evdeler fakat evlerini iyi planlamaları gerekiyor. Evde yapılması gerekenleri iyi bir şekilde altlığını oluşturmak gerekiyor. Biz o yüzden mutlaka spor yapmalarını, çünkü hareketsiz kalıyorlar, obezite başlıyor. Sabahleyin sporla başlayan, sonra uzaktan televizyonda çocuklar eğitim alırken annelerin mutfak sanatlarının merkezindeki aşçılarımızdan çocuklara küçük pizzalar, kurabiyeler nasıl yapılır onların tariflerinin verildiği, gün içerisinde işte şu anda mesela çağla zamanı, çağla aşı nasıl yapılır, erik tavası nasıl yapılır, gastronomi memleketi olunca hanımlarla birlikte aşçılarla bunu çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Şimdi burada müzeler kentiyiz. Müzelerimizi sanal ortamdan eve taşıdık.
Hayvanat bahçemiz var. Hayvanat bahçemizde çok güçlü belgesellerimiz vardı. Bunları YouTube üzerinden evlere gönderdik. Ne zamana kadar? Akşam çocuk kütüphanesindeki bir hocamız çocuklarımıza masal okuyarak uyutana kadar evde hayatlarının altını oluşturduk. Çok sayıda kitap dağıttık. Çocukların okuması çok önemli. Ben okuyorum, Gaziantep okuyordu. Milli Eğitim Sertifikalı kitaplarımızı dağıttık. Spor kenti Gaziantep'te özellikle satranç önemli bir branştı. Satranç Federasyonu ile anlaştık. Binlerce satranç takımını ailelere dağıtıyoruz ve çocukların ailelerle, aile içi iletişimle satranç oynamalarını sağlayacak çeşitliliği artırıyoruz. Bu konuda çok özel çalışmalarımız devam ediyor. İki konuda önemli çalışmamız var. Çünkü bilim kurulu diyor ki erken tanı çok önemli, erken tedavi çok önemli. Burada koruyucu önleyici tedbir. Gazmekleri biz daha önceden kurmuştuk. 7 yıl oldu. Çok büyük atölyelerimiz vardı.
Evet.
Maske üretiminin hem kumaş üretim merkezi Gaziantep hem de gazmekleri maske üretim merkezi yaptık. On binlerce maskeyi biz üretiyoruz. Emniyet, askerlerimiz, aile hekimlerimiz, kendi çalışanlarımız başta olmak üzere toplu taşıma, işçi servislerindeki işçilerimize başta olmak üzere çok sayıda maske dağıtmaya devam ediyoruz. İlk kez bizden yapılan bir uygulama var, o da ateş ölçerler. Çok sayıda ateş ölçer aldık. Şehrin girişinde, güvenlik bölgesinde zaten jandarma ve emniyet kontrol yapıyordu. Buraya bir de ateş ölçer koyduk. Eğer ateşleri yüksekse şehre girmeden direkt 112 ile bağlantı yapacak şekilde sağlık sistemine dahil ettik. Kendini koruduk, aileyi koruduk, şehri koruduk, toplum sağlığını koruduk. Şimdi bu ateş ölçerleri toplu taşıma alanlarında yapıyoruz, işçi servislerinde yapıyoruz. Bu koruyucu önleyici iki tedbirimiz de diğer illerden farklı olarak özel uygulama oldu ve çok işe yaradı.
Sayın Başkanım, şu an Türkiye'deki maske üretiminin %95'ini Gaziantep karşılıyor. Yani toplamda 1.8 milyar bir maske üretimimiz var Türkiye'nin ve hem dezenfektan anlamında hem maske anlamında hem tekstil anlamında üretimin üssü.
Evet.
Haliyle işçilerimiz de çalışıyor. Peki bu çalışma sürecinde bu sosyal izolasyon ve tedbir nasıl sağlanıyor çalışma şartları içerisinde, ulaşımlarında işçilerin?
Aynen dediğiniz gibi gıdanın merkeziyiz, gıda üstüyüz, üretim üstüyüz, hijyenin üretim üstüyüz, kumaşın üretim üstüyüz. Biz durduğumuzda Türkiye bunlara ulaşmakta zorlanacak. Ama bir taraftan da bunu üretenleri sağlıklı bir şekilde üretimine devam ettirmeliyiz. Evden çıkışlarında toplu taşıma, işçi servislerinin hijyeni, dezenfektesi, sosyal mesafesini koruyacak şekilde, onlara sağlık kitleri de verecek şekilde evden çıkışta kontrol altına alıyoruz. Organizeye girerken tek tek bunları kontrol ediyoruz, denetliyoruz.
Organize yürüdükten sonra Organize Sanayi Başkanımızla, Sanayi Odası Başkanımızla yoğun çalışıyoruz. Sanayicilerimiz çok bilinçli. Kendi fabrikalarında sosyal mesafeyi ayarlayarak çalıştırma, yemekhanede sosyal mesafeyi ayarlayarak yemek yedirme, maskesiz çalıştırmama gibi çok temel işçi sağlığını, iş güvenliğini sağlayacak şekilde koruyoruz. Çünkü işçimize sen varsan biz varız diyoruz. Burası işçi memleketi diyoruz.
Evet.
Sizi korumamız, ailenizi korumamız lazım diyoruz. Şehri korumamız lazım. Çok güzel bir işbirliğimiz var. Güçlü bir şekilde devam ediyor.
Harika. Başkanım, bu süreçte akıllı şehirciliğin de birçok faydası olmuştur. Sizin özellikle bu sosyal yardımları organize ederken kullandığınız İKOM Koordinasyon Merkezi.
Evet, evet. Aynen öyle.
Biraz ondan bahsetmek istiyorum açıkçası. Çünkü çok önemli dijitalleşme artık.
Çok, çok. Aslında akıllı şehir nedir, şehir nasıl akıllı olur deyince çok izafiydi, çok anlamamıştı halkımız. Cumhurbaşkanımızın himayesinde biz Ankara'da, ben aynı zamanda Belediyeler Birliği Başkanı olduğum için uluslararası bir toplantı yaptık.
Evet.
Çok sayıda uluslararası firma, ulusal firma geldi, yaptıklarını anlattı. Belediyeler proje üretti. Fakat bir havadaydı. Ne zaman anlaşıldı? İşte bu zor zamanda. Çünkü GİKOM dediğimiz sistem e-belediyecilik, insanların belediyeye gelmeden belediye hizmetlerinin ayağına götürüldüğü, kendi çalışanlarımızın evde çalışarak kendi yaptığı işi evden yapmaya devam ettiği, ayrıca Gmail, WhatsApp, sosyal medya üzerinden gelen bütün sosyal yardım olsun, bütün taleplerin interaktif bir şekilde değerlendirip geri döndüğü bir sistem kurduk. Bir iletişim merkezi kurduk. Bunun yazılım ve donanım altyapısını oluşturduk. Hepsini kendi öz kaynağımız, kendi çocuklarımız, kendi arkadaşlarımız bu altyapıyı oluşturuyorlar. Bu bizim aslında akıllı şehirlerin, akıllı şehir nasıl olur? Ben onlara demiştim ki açılış konuşmasında, bir sorununuz varsa teknolojiyi kullanarak sorununuzu çözmedir akıllı şehir. Şu anda aynen onu yaşıyoruz. Büyük bir sorun var ama teknolojiyi çözerek, kullanarak bunu çözme kapasitemizi artırmaktır dedik. Hamdolsun bu konuda çok güçlü bir altyapımız oldu ve kardeş belediyelerimize, bizden talep eden komşu belediyelerimize de destek vermeye devam ediyoruz.
Başkanım, yaklaşık 500 bin Suriyeli misafirimiz de var. Gaziantep'te 2 milyonluk bir şehir. Suriyelilerle koordinasyon nasıl? Onların durumu nedir bu Covid sürecinde? Yani uyum süreçleri nasıl? Mesajlar nasıl iletiliyor? Nasıl kontrol altında tutuluyor?
Evet, çok haklısınız. Özellikle onların iyi bilgilendirilmesi gerekiyordu. 14 kuralı Arapçaya çevirdik. Arapça anonslar yaptık. Benim onların çok dinlediği radyo ve televizyon programlarına dahil oldum.
Başkanım biz sizi seviyoruz, sizin için ne yapabiliriz dediklerinde dedim ki tek yapacağınız şey kurallara uyun, evde kalın. Bizi seviyorsanız ne olur evde kalın. İlk günlere göre çok daha iyi durumdalar şu anda, daha bilinçlendiler. Onlardan tabii sosyal sorumluluk projesi bu ateş ölçerlerle şehir girişindeki ateş ölçmelerde Suriyeli doktorlar geldi, dediler ki başkanım biz nöbet sistemiyle biz size destek olmak istiyoruz. Sağ olsunlar, onlardan büyük destek aldık. İyi gidiyor. İlk güne göre daha bilinçliler ama daha da iyi bilinçlenmeleri için daha etkin yaşadıkları mahallelerde, çalıştıkları mahallelerde çok yoğun Arapça bilgilendirmeye devam ediyoruz ve eğer buna hakikaten uymamaya devam ederse de ceza yazıyoruz. Onu da hiç affetmiyoruz.
<laughs> Peki başkanım, Gaziantep bizim gastronomi şehrimiz, aynı zamanda UNESCO listesinde ve sizin gastronomi festivalleriniz bu sene üçüncüsü düzenlenecek.
Evet.
Eylül'de bekliyoruz. Ve inşallah Teknofest de bu sene 2020'de Gaziantep'te olacak.
İnşallah. İnşallah.
Bunlarla ilgili bir planda değişiklik var mı? Öngörüyor musun?
Ben şöyle umuyorum. Ramazan'dan sonra inşallah çifte bayram yapacağız. Çok hızlı bir şekilde kurtulacağız bu virüsten. Ve inşallah bizim sonbaharda zaten iki önemli festivalimiz de bütün hazırlıklarımız devam edecek şekilde çalışıyoruz. Ümitliyiz. Hiçbir bu konuda acabamız yok. İnşallah şu Ramazan'ı bir geçirelim hayırlısıyla. Normal, sağlıklı günlere kavuşalım. Bu iki festivalimizi de güçlü bir şekilde yapalım arzusundayız.
İnşallah Ekonomi Gazetecileri Derneği olarak bizler de orada olmayı ümit ediyoruz başkanım bu festivaller sürecinde.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki ben sizi daha fazla tutmadan son olarak bir soruyu da yöneltmek istiyorum. Ülkemizdeki en güçlü kadınlardan bir tanesiniz. Çok önemli bir makam. Bu kadar erkek egemen bir makamda kadın olmanın avantajı, hele de bu süreçte, bu kadar hassas yönetilen bir süreçte avantaj ve dezavantajlarını birer cümleyle tanımlar mısınız bizim için?
Vallahi ben hep avantajını görüyorum. Çünkü yaratılıştan dolayı bizim bir analık sıfatımız var. Bu çok önemli bir bize duygusal zeka veriyor, empati veriyor. Bu duygusal zekamız, empatimiz, iletişime açık olmamız, şefkatimiz, sabrımız yönetici olarak bu zor zamanda elimizi güçlendiriyor. Ve ben karşılıklı halkımızla olan güven ve gönül bağıyla çok güzel bir iletişim içinde olduğumuzu görüyorum. Yani kadın olmak, kadın gözüyle bakmak, şehre anne gözüyle bakmak çok hızlı, çok güzel sonuçların almasına vesile oluyor. Erkeklerimizle birlikte, kadınıyla erkeğiyle güçlü bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Rabbim aydınlığa çıkarsın. Rabbim bizi bir an önce sağlıklı günlere kavuştursun diliyorum.
Başkanım çok teşekkür ederiz. Hem verdiğiniz mesajlar için hem katılımınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Buradan Gaziantep halkına da sevgilerimizi gönderiyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben de size selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum. İyi yayınlar diliyorum. Selamlar. Hoşça kalın.
Çok teşekkür.